Aa, bugün çok yoruldum. Neyse. Hemen e, yatalım. Sonunda sabah oldu. Hemen gidelim. Oha! Bu kan izleri de ne lan? Ne oluyor lan? Şuş. Burası da nere? Oha! Kapı açıldı. Oha! Herkese merhaba arkadaşlar. Le Craft'ta bir icat bölümü, birinci yani icat bölümüne birincisini çekiyoruz. Bugün sizlerle açılan kapılan kapı ile gizemli ee, neyse giremedik. Gizemli ve sizinle merdiveni göstereceğim. İlk merdivenler başlayalım. Merdiven bu. Ee, devreyi kapatmak istemedim. Görürsünüz diye. Ee, böyle teker teker son bir aşağı, onun bir aşağısı ve e, bir aşağı daha. Bu sefer ama iki tane koyacaksınız buraya. Buradan aşağı ineceksiniz böyle. Burada ondan dolayı şey bu, bu olması lazım. Neyse, diğeri de aynısı, aynısını yapacaksınız. Bunu kırmak istemiyorum. Çünkü e, ben buraya bir tane yapmıştım. Çalışıyor mu? Çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Bunu bir göstereyim. Ee, bir de kapattım bunun için. Ee, böyle bakın. Bunu böyle koyacaksınız. Bu buradan iletip açacak. Burayı da basınç plakasını koyacaksınız. Ve açılıp kapanan kapı olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Güle güle.